Merhaba, değerli soydaşlarım. Bu videoyu çekmemin asıl sebebi Melih Yalçın kardeşimizin isteği üzerinedir. Kendisi aslen Erzurum Şenkaya'lıdır. O da bizim soyumuzdan Hışo Dede'nin oğlu, İsa Bey'in torunudur. Ben bunu onun ricası üzerine bu konuşmayı yapıyorum. Ben kendimi öncelikle bir tanıtayım. Ben Deniz Günday Hışır, Ardahan Göle Gedik Köyü'nde 1969 doğumluyum. Esnafım. Asıl konumuz Hışo Dede'nin ve soyu. Hışo Dede 1800 veyahut da 1700'lü yıllarda, tam olarak bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. 1700'lü yılların sonu, 1800'lü yılların başlarında Suriye'den Urfa Viranşehir'e, Urfa Viranşehir'den bizim eskide Kars'a bağladık. Kars'ın Göle ilçesi Toprakkale dediğimiz yer vardır. Toprakkale de Toptaş'la Gedikköy'ün, yani Gedikköy dediğimiz yer eski ismi Lavustan'dır. Yani aklınızda bulunsun diye söylüyorum. İkisinin arasındadır. Hışo Dede tek başına gelmemiş. Kendi kardeşleriyle, yeğenleriyle, amcalarıyla birlikte buraya gelmişlerdir. Bunlar azınlık değil. Belki 20-30 ev gelmiş. Ben bilmiyorum ama bildim. Yani tahmin ettiğim kadarıyla söylüyorum. Hışo Toptaş'ın Toprakkale mevkiinde orada çadırını kurmuş. Zaten kendisinin 6-7 tane oğlu var. Kızlarını bilmiyorum. Oğulların birisi Hamit, Kasım, Derviş. Bunlar büyük hanımındadır. Rüstem, Bekir, Mehmet, İsa, bunlar da Rüstem'in, Hışo'nun diğer hanımındadır.
Hışo buraya yerleştiği zaman tabii ki insanlar yaşaması lazım, geçinmesi lazım. Bir şekilde galiba duyduğum kadarıyla çeteymiş. Çünkü çete olduğunu nasıl diyeceksiniz çeteymiş? Aslan Paşa Göle'nin paşasıymış. Aslan Paşa'ya haber gidiyor. Diyorlar ki Toprakkale'ye Korkışo diye bir eşkıya gelmiş. Kanlıpınar diye bir mevki var. Orayı geçenin kafasını kesiyor. Haraç vermeyeni öldürüyor. Vereni geçiriyor. Aslan Paşa Korkışo'nun namı diğer Korkışo diyoruz. Korkışo'nun ölüm fermanı çizmiş. Ölü veya diri. Korkışo Göle'ye gitmesi lazım. Sonuçta ne olursa olsun himayesinde o kadar insanlar vardır. Ve bu insanların geçim kaynağı sadece et yemeyle değildir. Korkışo plan yapıyor. Diyor ki ben Göle'ye nasıl gideceğim? İsmini değiştirir. Diyor ki ben Mehmet Bey olarak kılık değiştirip gideceğim Aslan Paşa'nın yanına. Velhasıl öyle yapıyor. Aslan Paşa'nın yanına gidiyor. Aslan Paşa diyor ki sen nerelisin? Diyor ben Toprakkaleliyim. Ya diyor Toprakkale'de diyor Korkışo vardır. Tanıyor musun? Diyor tanıyorum. Nasıl bir insandır? Diyor ki paşam diyor. O da senin gibi bir insan. Olur mu diyor. O eşkıyadır, yol kesendir. Haraç vermeyenleri öldürüyor. Ya paşam diyor. Korkışo diyor. Kendi halinde bir insandır. Eğer bana misafir olursan ben Korkışo'nun kulağından tutar çeker getiririm senin yanına. Öyle mi? Öyle. O zaman diyor ki tamam sana misafir olacağım. Hışo kendi adamlarını yanındaki birine diyor ki git hazırlığınızı yapın. Bizi cuma günü Kanlıpınar'ın oradan karşılayın. 15 atlı gelin. Hazırlık yapılıyor. Verilen gün ve saatte Kanlıpınar'da Hışo'nun adamları gelip karşılamaya gelir. Aslan Paşa tedirgin oluyor. Mehmet Bey diyor, Korkışo'nun adamlarıdır. Diyor paşam diyor, onlar benim adamlarımdır. Karşılamaya gelmişler. Deyince padişah rahatlıyor.
Bunlar Hışo'nun obasına gidiyorlar. Tabi eskide sabit yeri yokmuş. Göçebe hayatları yaşadıkları için oba hayatları varmış. Çadır. Hışo'nun evine gidiyorlar. Hışo Allah ne vermişse artık yemeğini getiriyor, yediriyor. Tabi o arada peynir kavurması var. Peynir kavurmasını da getirmiş. Paşa peynirden tutup kaldırınca diyor ki Mehmet Bey, bunun ismi ne? Diyor ki kalk ayağı. Paşa kalkır ayağı. Diyor paşam diyor. Onun adı kalk ayağı. Size demedim. Onun üzerine padişah Hışo'yla samimiyeti daha da kurmaya başlıyor. Bu sefer diyor ki hani diyor sen Hışo'yu getirecektin. Diyor ki bekle paşam diyor, ben geliyorum. Mehmet Bey gidiyor. Kılık kıyafetini değiştirir. Paşa'nın huzuruna çıkıyor. Paşa diyor ki Mehmet Bey bu ne hal diyor. Ben sana dedim Hışo'yu getir. Sen kıyafetini değiştirdin geldin. Paşam diyor. Kor Hışo da benim, Mehmet Bey de benim. Peki diyor niye kıyafetini değiştirdin, kılığını değiştirdin? Diyor ki paşam benim ölüm fermanımı vermişsiniz. Sizinle karşılaşmam lazım, görüşmem lazım, bir nasıl yapmam lazım? Tabii ki ister istemez tedbiri kıyafette yanınıza geldim, Mehmet Bey olarak geldim. Kor Hışo da benim, eşkıya da dedikleri de benim, hepsi benim. Peki böyle dedikleri doğru mudur? Paşam diyor. Bu kadar insanlar vardır. Bu insanlara bakmak zorundayız. Tabii ki bizim de yaşamamız lazım. Velhasıl Hışo'yla Göle Paşası Aslan Paşa kardeş oluyorlar. Bu dostlukları ölene kadar devam ediyor. Hışo dede 6 tane oğulları var. 7 tane estağfurullah. Öldüğü zaman 7 tane oğlu var. 7 oğlu, 3 tanesi Hamit, Bekir, estağfurullah Hamit, Kasım, Derviş. Bunlar büyük hanımında. Rüstem, Bekir, Mehmet, İsa bunlar da bir hanımda. Ama tabii ki İsa Bey'in, Rüstem dedenin bunların anaları biraz daha diktatörmüş, beylerdenmiş.
Otoritermiş. Babaları ölünce, Hışo dede ölünce, Hamit de kardeşlerin hepsinin büyüğü. Gülistan nene, yani Rüstem'in, Bekir'in, Mehmet'in anaları, bizim çocuğumuz, çocuklarım Hamid'in kölgesinde kalmasınlar diye iki camus kafası bir kazanda kaynamaz tabiriyle bu çocuklarını alır, Hasbey'e gidiyorlar. Hasbey'e yerleşince tabi arada bir sene, iki sene neyse geçiyor. Rüstem geri geliyor. Geliyor, diyor ki ben Hamit kardeşimden ayrılmıyorum. Rüstem Lavustan'a yerleşiyor. Hasbek'te Bekir, Mehmet, İsa orada kalıyorlar. Zamanla İsa bir olay işlemiş. Artık tam olarak bilmiyorum ama ya kızı ya kız kardeşi öldürmüş. O sürgün olarak Şenkaya'ya gidiyor. Şenkaya'daki bizim amcaoğulları İsa Bey'in torunlarıdır. Hasbek'teki bizim amca çocukları, bunlar da Mehmet dedenin torunlarıdır. Bekir dedenin torunları, çocukları yoktur. Yani olmuş ama yaşamamışlar. Köyde, benim yaşadığım köyde, Göle'de, Lavustan'da Rüstem, Kasım, Derviş ve Hamit. Bunların töretmeleri, çocukları, torunları şu an köydedirler, İstanbul'dadılar. Hep dağılmışlardır. Şartların icabına uymuşlardır. Ben kendim Hamid'in evinde oturuyorum. Yani daha doğrusu Heşo'nun evinde oturuyorum. Heşo'dan Hamit'e, Hamit'ten Ali dedeme kalmış. Ali dedemden Fahrettin babama kalmış. Fahrettin babamdan da bana kalmış. Şu an ben Heşo'nun 6. kuşak, pardon, 5. kuşak baba olarak buradayım. Ama benden sonra çocuklar kalırlar mı kalmazlar mı ona kefil değilim. Hamit'in bir oğlu var, Ali. Ali'nin bir oğlu var, Fahrettin. Fahrettin'in 14 çocuğu var. 7 kız, 7 erkek. Erkekler İsmet, Celal, Nizam, Köroğlu, Günday yani ben, Ercan, Mehmet en küçüğümüz. Hepsi çekilip gitmişler. Benle İsmet beraber Göle'de yaşıyoruz.
Merak edip de soracağınız konular daha çok vardır. Bu konuşma şimdilik bu kadar yeterlidir. Daha başka konuşmaları daha yapmak için başka bir zaman inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.